Evet arkadaşlar. Şimdi normalde motosikletlere ısıtmalı elcik takıldığı zaman role bağlanması lazım. Bu bir nevi koruma gibi bir şey. Voltajı kendisi ayarlayıp ona göre gönderir. Elciğin yanmalarının da önüne geçebiliriz. Bu role bağlamayla alakalı birçok video gördüm. Tam detaylı anlatmamış olabilirler. Ama mantığı şu şekilde. Şimdi rolenin üzerindeki 30, 86, 85 ve 87 olarak çıkışlar var. Ben kısaca 30'a hangi elektriğin geldiğini söyleyeceğim. Direkt. Yani kontak kapalıyken motorunuzda bulunan ana ceyran hattından, orada her zaman elektrik vardır. Bunu kontrol kalemiyle kontrol ederek bakın kontak kapalıyken gelen elektrik. Bu burada sabit. Her zaman olan elektrik. 30'a bağlamanız gereken sabit elektrik. Görünüyor mu? 30. Evet. 86'ya da arkadaşlar kontak ceyranı bağlayacağız diyeyim. Kontak açıldığında yanması gereken ışık. Bakın şu anda bunda elektrik yok. Ama kontağı açtığımızda bakın burada elektrik var. Kontağı kapatınca gider. Gördünüz mü? Rolenin bu 85 kısmına da motordan şase bağlıyoruz. Herhangi bir yerden alabilirsiniz. Direkt şaseyi veriyoruz. Elcik ısıtmanın da iki tane kablosu var ya, birisi şase, birisi elektrik. Bu elektriği bu 87'ye yani çıkışa vereceğiz. Bu 86'yı da direkt şaseye bağlayacağız. Elcik ısıtmanın şasesini de direkt 86'ya bağlıyoruz arkadaşlar. Yanlış olmasın, pardon, 85'e bağlıyoruz. Şase bu. Ve kontağı açtığımızda bu çıkışta elektrik var. Bakın. Bu elektrik elcik ısıtmanıza zarar vermez. Roleyi muhakkak bağlayın arkadaşlar. Bakın kapattığımda orada hiçbir şey yok. Gördünüz mü?